Şimdi sana verdiğim abur cuburları bu tabağa dolduracaksın, tamam mı? Hadi başla bakalım. Al ilk abur cuburun.
Açayım mı?
Şemsiye şeker, aç bakalım. Ve bu tabağın içine yerleştiriyoruz hepsini. Hadi bakalım. Diğer abur cuburları da açacağız şimdi. İlk önce şemsiye şekerimiz. Sümeyye yemeden duramadı tabii ki hemen. İkinci abur cuburumuz çubuk krakerimiz. Hadi bakalım. Bunu da koyalım. Şöyle güzelce hepsini yerleştir Sümeyye. Hemen ondan da yedi.
Dökeyim mi?
Dök bakalım hepsini içine. Hı. Abur cubur tabağı hazırlıyoruz. Sıradaki Coco Star. Koy bakalım içine. Hepsini yerleştiriyoruz. Onu da şuraya koy istersen.
Bunu da istedim.
Aa, hayır Sümeyye, bir hepsini koy, ondan sonra yersin. Çıkar onu şeyinden, kabından.
Tamam.
Sonra peynirli çubuk krakerimiz. Bunu da koy. Bunu da koy bakalım. Şöyle yapalım hatta. Bunu alalım. Şöyle şunu da düzeltelim. Hı.
Açamadım.
Açamadın mı? Ben açayım, getir. Al bakalım. Bunu da dök. Tamam. Bir de son olarak çikolata. Bunu da al bakalım Sümeyye. Bunu da şuraya koyabilirsin. Onu da koyuyoruz tabağımıza. Ve abur cubur tabağımız hazır. Hadi afiyet olsun.